İyi akşamlar dostlar. on yedi Eylül iki bin yirmi beş Bank of America arkadaşlar üç gündür tahttan muzdarip. Yani tahta artık arkadaşlar el süremiyor gibi gözüküyor. Toplamda Yapı Kredi altmış iki milyarlık işlem hacmiyle ilk sırada olarak karşımıza çıkarken Bank of America'nın işlem hacmi elli altı milyar T L olarak karşımıza duruyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, günün tamamında bir milyar sekiz yüz kırk beş milyonluk bir para çıkışı oldu gün boyunca borsamızdan. Karanlık odada ama altı yüz seksen iki milyonluk bir para girişi. Eğer karanlık odadaki para girişi olmasaydı iki buçuk milyar T L'lik bir para çıkışı söz konusuydu, onu söyleyelim. Karanlık oda bir hisse alınmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi Bank of America neler aldı neler sattıdan önce hemen bakalım. En çok alım yapan yine Tera ilk sıraya geldi. bir milyar iki yüz milyon. Akbank, Ak Yatırım daha doğrusu bir milyar adet, bir milyar T L'lik bir e, net alım yapmış gözüküyor. Bulls altı yüz yetmiş üç milyonluk, İş Bankası altı yüz on iki milyonluk, Vakıfbank'ta beş yüz on altı milyonluk net alım yapmış gözüküyor. Satış kısmına baktığımız zaman Bank of America arkadaşlar eksi üç milyarlık net satış. Zaten iki üç gündür arkadaşlar Bank of America'nın net alımda ve net satımda esamesi bile okunmuyordu ama bugün bayağı bir cüretli bir şekilde girmiş. Eksi üç milyarlık net satım yapmış arkadaşlar. Satımların yüzde kırk yedisi sadece Bank of America'ya ait. Info bir milyar iki yüz altmış milyonluk net satım. H S B C altı yüz yetmiş beş, Global üç yüz dört bin, Alternatif'te üç yüz iki milyonluk net satım yapmış. Peki alım kısmına baktığımız zaman Akbank'ta dört yüz otuz sekiz milyonluk net alım var gözükürken Astor'da üç yüz yirmi milyonluk, Yapı Kredi iki yüz seksen altı milyonluk, Sasa'da yüz seksen sekiz milyonluk ve arkasından baktığımız zaman Gübre Fabrika'nda yüz altmış dokuz milyonluk arkadaşlar net alım gözüküyor Bank of America tarafından. Satım kısmına baktığımız zaman arkadaşlar Türk Hava Yolları ilk sırada bir milyar beş yüz yetmiş milyon arkadaşlar net satımla ilk sırada olarak karşımıza. Bank of America'nın arkadaşlar satımı bu sadece, haberiniz olsun. Türk Hava Yolları'nın toplam satışı olarak karşımıza çıkmıyor. Onu da belirtmekte fayda var. Bu arada Türk Hava Yolları arkadaşlar bugün bir virgül altmış sekiz değer kaybetti. Onu da söylemekte fayda var. Dün de arkadaşlar yine Bank of America'nın en çok sattığı hisseler arasında ilk sıradaydı. Yani Bank of America resmen bu hisseyi elden çıkarıyor mu diye düşünmemek elde değil. Vakıfbank'a baktığımız zaman yedi yüz on yedi milyonluk net satış arkadaşlar. Ereğli'de üç yüz seksen sekiz milyonluk, Aselsan'da iki yüz seksen beş milyonluk, Emlak Konut'ta da iki yüz elli iki milyonluk net satış söz konusu. Burada en dikkat çekici kayda değer iki tane bilgi var. Bir tanesi Türk Hava Yolları'nın iki gündür net satışın çok çok fazla olması. İkincisine baktığımız zaman tahtın hala Bank of America dışında Yapı Kredi arkadaşlar gözüküyor. Yani tahtacı olarak şu anda Yapı Kredi iki üç gündür ön plana çıkıyor. Bakalım nedir ne değildir diye. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız arkadaşlar.